Bugünkü konuğum Harun Korkmaz. Merhaba Harun, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Aslında biz iki gün önce beraberdik. Bir tiyatroyu birlikte izleme fırsatımız oldu.
Evet.
Seninle tanışıklığımız üç dört yılı buldu.
Evet.
Böyle bir gencin, çalışkan, üretken bir gencin de benim programımda her zaman yeri var biliyorsun.
Yaptım. Ee, Kıbrıs Halk Kültürü üzerine e, master'ımızı yaptık.
Konu. Hı hı.
E, araştırma alanımız oydu. E, Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Metin Karadağ'ın e, danışmanlığında e, Kıbrıs Halk Kültürü ile ilgili master'ımızı tamamladık.
Evet. Hı hı.
E, tezimizde e, Özker Yaşar'ın romanlarında Kıbrıs Halk Kültürü üzerine e, yaptım.
Ee, Kıbrıs dili ya da Kıbrıs ağzı olarak mı?
Aslında tam olarak şu şekilde e, romanlarında geçen e, Kıbrıs'a özgü, Kıbrıs'ın folklorik unsurlarının tamamını işledik. Yani e, atasözlerinden deyimlerine, yemeklerinden giyimine, kuşamına, e, düğünlerine tamamen genel bir...
Hı hı. Ha, çok güzel. Genel anlamda halk özellikle. Peki master çok bitti.
E, evet.
Sonra şu anda Yakın Doğu'dasın, İnovasyon Merkezi'ndesin.
Evet.
Oraya nasıl geçtin?
E, tiyatro üzerine bir çalışmamız vardı ve Yedi Kocalı Hürmüz oyununu İşte elli altı kişilik bir kadroyla, ondan sonra e, müzikleriyle, dansıyla, her şeyle canlı bir e, performansla sahnelemek için yola çıkmıştık. Çok uzun bir çalışmanın ürünü oldu. E, sonuçta da tabii ki e, emeğimize değen bir e, sonuç elde ettik. üç bin beş yüz kişi izledi ve izleyicilerin arasında e, benim bu adada tanışmaktan her zaman için onur ve gurur duyduğum e, ve üretkenliğiyle, idealleriyle, hedefleriyle e, çok farklı bir noktaya yerleştirdiğim çok değerli bir insanla tanışma fırsatım oldu, Tamer Garip'le.
Sonuç elde et.
Çıktı.
Hemen filmin adını söyleyelim. Basından biliyorlar zaten, duydular.
Evet, filmimizin adı Kod Adı Venüs.
Kod adı evet Venüs oluyor.
Kod Adı Venüs filmidir.
Evet.
Kod Adı Venüs filminin e, ilk işte kast aşamasıdır, yine araştırma, yine geliştirme aşamasında e, biz Tamer Bey'le buluşma fırsatı yakaladık. Bu tiyatro oyunundan sonra kendisi de dedi, yani böyle bir e, organizasyon içerisinden çıkabildiyseniz e, ben sizinle birlikte çalışmaktan e, mutlu olacağım.
Hı hı.
E, Bu beni inanılmaz derecede onur etti ve çok mutlu etti. Çünkü aslında aradığım e, şey de buydu e, son zamana kadar.
Hı.
Çünkü verdiğimiz mücadelenin bir nevi başka bir şu anda yoluna girmiş olduk böylelikle.
Çok güzel. Şu anda nesi oluyorsun e, Tamer Bey'in e, Yani daha doğrusu oyuncu koçuyum dedin zannediyorum, değil mi?
Evet. Ee, ben sinema filminin hem şu anda oyuncu koçluğunu, yani aslında oyuncu koçluğu, oyuncu gözlemciliğini, yani üçüncü göz olaraktan şimdi biraz daha yeni sektörde oturmaya başlayan bir tabirdir oyuncu koçluğu sinema sektöründe.
Öyle bir ifade kullanmıştın konu sohbetimizde. Hı hı. Öyle mi?
Ee, bunun da amacı şudur aslında, oyuncu koçu oyuncu öğreticisi değildir, eğitmeni değildir sinemada.
Ha, sadece üçüncü göz olarak onu dıştan görür, eksiklerin mi fark eder?
Yani üçüncü göz olarak eksikleri yapar. Şimdi sinemada mesela şöyle bir e, yol izleniyor. Mesela bir sahne mesela bazen seksen tekrar yapılabiliyor. Ve siz seksen tekrarda sürekli e, ağlamak zorunda kalabiliyorsunuz. E, sürekli e, mesela bir aşk duygusunu yaşamak zorunda kalabiliyorsunuz.
Hmm.
Bu anlık ve mesela on saniyelik çekimlerdir, kısa kısa kesitlerdir. Oyuncu ne kadar da profesyonel olsa e, belli bir süre sonra onu e, devam ettiremeyebiliyor. Mesela dördüncü tekrardan sonra suni kalabiliyor.
Suni kalabiliyor, değil mi? Artık zorlayıcı oluyor.
Üçüncü gözün burada, üçüncü göz devreye giriyor. Yani sizi aynı motivasyonda tekrardan aynı motivasyona, tekrardan ağlatmak, tekrardan güldürmek, tekrardan o aşk duygusunu devam ettirmek için e, sizin yanınızda o destekçi olarak, evet.
Hı hı. Siz destekliyorsunuz, devreye siz giriyorsunuz. Enteresan.
Böylelikle set, yani kamera arkasındaki otuz kişi e, kablocusuna kadar, çünkü beşinci tekrardan sonra bütün herkesin motivasyonu bozulduğu için herkes hemen hemen oyuncuya sözsel olarak müdahale etmese bile işte mimiklerle, yani kabloyu çekişiyle, her şeyle e, müdahaleler başlar.
Hı, ay yine mi olmadı? Öf, sabrım taştı gibi.
İşte e, buradaki üçüncü göz bu müdahaleyi engelleyerek e, tamamen oyuncuyla birebir e, bağlantı halinde kalır.
Engeller, evet.
Bu bazen e, işte Türkiye'de fark etmişsiniz, işte dizilerde yeni küçük çocuklar artık Osman gibi falan böyle ön plana çıkmaya başladılar.
Hı hı.
Bunların tamamını aslında o motivasyonun durmasının sebebi yine üçüncü gözlem, yani oyuncu koçlarının kendi başında olması, psikologlar ve sosyologlarla beraber o çocuğu yönlendirmesinden kaynaklanır.
Aa, çok enteresan. Şimdi o kadar farklı şeyleri gündeme getirdin ki sen.
Evet.
Şimdi bu e, sinemanın mutfağından söz etmiş oluyoruz, değil mi?
Evet.
Ne kadar zor, hiç de göründüğü kadar basit olmadığının bir göstergesi.
Kesinlikle. Kesinlikle değil.
Elbette bir tiyatro oyunu da zaten aylarca çalışılır, sonra sahneye konur ama e, ben sinemanın daha kolay olduğunu zannediyordum. Anladım. E, izleyicilerim bilir, ben e, hayli seçici davranıyorum.
Evet.
Konuklarımla da muhakkak öncesinde bir sohbetim oluyor. O zaman ÖZEV, Özel Eğitim Vakfı'yla orada yaşayan çocuklarla ilgili çıkardığım bir oyun var. Bunu daha net ifade edelim. E, çok enteresan aslında böyle bir çaba, değil mi?
Evet.
E, yani e, Down sendromlu, e, zihinsel eksikliği olan diyelim özel çocuklarla sen bir oyun sahneledin değil mi?
Evet. Evet.
Sergiledin. Onunla ilgili bir açıklama yap bakalım bize.
Yani e, o
Nasıl oldu, nasıl doğdu, nasıl düşündün böyle bir şeyi?
çok yıllar önceydi. Aslında şöyle bir şey, yine aynı, e, yine Antalya'dan aslında kökleri olan bir şeydi. Hani o onu yaptıysak bunu da farklı bir şekilde başarırız, başarılı oluruz diye.
Hı hı.
Tabii bu dönem e, şöyle bir şeyin de çok büyük etkisi oldu. Hala ben Özev Özel Eğitim Vakfı'nda bağlantım devam ediyor. Kendileriyle e, görüşüyoruz, yine destek oluyoruz, yine e, bir mücadelemiz devam ediyor.
Çok güzel. Hı hı.
E, o dönemde yine onların o idealist e, duruşu beni çok etkilemişti. Yani oradaki eğitim personeli olsun, müdürleri olsun, yöneticileri olsun. E, Ersin Bey'in kendisi de zaten bu konuda oldukça idealist bir duruşu var.
Hı hı.
E, ve onlarla tanıştıktan sonra ben e, böyle bir şey yapabileceğime inandım. E, çocukları da gördükten sonra dedim ki hani e, bu, bu çocuklarla bir tiyatro oyunu yapacağım.
Hı hı.
E, ve onları yetiştirdikten sonra amacım şuydu, e, hani bu farklı gelişen bireylere yüklenmiş bir kimlik vardır. Yani her e, farklı, mesela sokak çocukları, yani birçoğuna böyle farklı yüklenmiş kimlikler var.
Evet. Hı hı.
Ben insanların, yani halkımızın bu kimliği kırması için aslında ilk kez yani farklı gelişen bireylerin bir Nasrettin Hoca'nın işte e, kazanı ya da bir kere böyle bir şey değil. Çok ciddi, profesyonel bir şekilde ve gerçekten mesaj içeren, insanlara bir şeyleri öğretebilen aynı zamanda bir oyun çıkartabileceğinin hayaliyle yola çıktım.
Hı.
Ve e, yedi, yedi ay, yedi sekiz, sekiz ay sürdü.
Kaç ay sürdü bu çalışma? Kaç kişi katıldı buraya?
yirmiye yakın e, farklı gelişen birey, farklı gelişen bireyimiz e, görev aldı içerisinde.
yirmiye yakın. Özel eğitim, evet, farklı gelişen bireyler. Evet.
E, ve tabii ki içerisinde otizmli vardı, Down sendromlusu vardı, e, davranış bozukluğu olanları vardı.
Hı hı.
E, bunların hepsinin eğitimleri sonunda, e, tabii bu eğitimler esnasında yine e, Yakın Doğu Üniversitesi Sahne Sanatları öğretim üyesi e, Hilmi Özen hocamız e, birebir kendisine e, her haftaki eğitimlerin sonunda rutin olaraktan e, eğitimin seviyesini, çocuklarımızın şu andaki durumunu, gelişimini hakkında bilgi vererek ve yeni grafikler çıkartarak her çocuğun kendi tepkisel duyumuna göre, yani neye tepki verdiğine veyahut da neyi nasıl algıladığını tam olarak ortaya koyarak tabii
Evet, Hilmi Bey'den de destek aldınız. Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Çünkü algılayışını bulmazsan hangi rolü yapabileceğini de denk getirmek mümkün değil.
ve ilk kez de hepsinin duygusal grafiklerine göre rolleri içeren bir oyun yeniden kaleme aldık.
Çok güzel.
Ee, ve bu oyunu yazarken de İstiklal Marşı'nın on kıtasında koreografik olarak canlandırılması ve İstiklal mücadelesini anlatan bir oyun ortaya çıktı.
Hı hı.
Ee, bununla beraber de oyunun yazımı esnasında şunu da fark ettik. Çocuklarımız o kadar kendisine güveniyorlardı ve o kadar kendisinden eminlerdi ki sahneye çıkarken. Ee, ve biz dedik ki evet, yani bu, bu çocuklarımız sahneye normal bireylerle, normal tiyatro oyuncularına çıkacaklar ve insanlar izlerken ayırt edemeyecekler. Ee, hangisi e, farklı gelişen bireydir, hangisi normal bireydir ay- ayırt edemeyecekler. Biz bunu başaracağız diye yola çıktık.
Evet.
Ve daha sonrasında yine aynı kendi tiyatro ekibimizden otuza yakın e, oyuncu e, ve yine e, hemen hemen yirmiye yakın farklı gelişen bireyi bir araya getirerekten oyunu e, sahneleme fırsatımız oldu.
Evet. Neredeyse elli kişiyle bir oyun.
elli kişilik bir kadroyla e, sahnelendi.
Evet.
E, ve oyunu işte dönemin o zaman işte birçok siyasileri izlemi, izlediler. İşte Serdar Denktaşlar'dan e, yine birçok bütün siyasetçiler vardı Can Öztopraklara kadar.
Evet.
Ve bütün herkes hani oyun esnasında o çocukların e, o vermiş oldukları sahnedeki mücadele, mesajları e, ve o, o kendine olan güvenleri tabii ki hepsini çok duygulandırdı.
Mesajları, evet.
Bu bizim için de asla unutulmayacak bir onurdu.
Muhakkak. Bir deneyim de oldu size.
Kesinlikle.
Demek ki istenirse yapılabilirmiş.
Ve unutamadığım en güzel yönü de şuydu. dört sene sonrasında ben tekrardan Özel Eğitim Vakfı'na gittiğim zaman e, o farklı gelişen çocuklarımızın e, hala o tiyatronun repliklerini hatırlıyor olmalarıydı ve hala bana onu tekrarlamaları ve tekrardan böyle bir şey istemeleri bu muhteşem bir şeydi.
Ve sana tekrarladılar belki. Ne kadar duygulu bir an değil mi o zaman?
Yani evet.
Peki, bundan sonra Harun Korkmaz'ın e, şeyinde, portföyünde ne var? Yani neyler yapmayı planlıyorsun? Bir görünen şeyler. Peki biz tekrar Kod Adı Venüs'e dönelim.
Evet.
Kaç tane oyuncunuz var? Yani karakterler nasıl seçildi? Bunun seçmeleri nasıl yaptınız?
Evet.
Yerli oyuncu var mı? Sana bir sürü soru.
Ee, tabii ki memnuniyetle hepsini cevaplayacağız. Şimdi e, Kod Adı Venüs filmi öncelikli olaraktan e, yaşanmış birçok olayı farklı bir kurguyla ve ilk kez böyle bir kurguyla, dünya sinemasında da hemen hemen ilk kez böyle bir kurguyla e, gösterime sunacak.
Hı hı. Bu hayli iddialı ifade yalnız değil mi?
E, evet, evet, evet.
E, görelim onu inşallah.
Biz bu iddiaya sahip olduğumuz için zaten bu kadar e, güçlü ve güçlü ve bu idealin peşinde bu kadar e, emin bir şekilde duruyoruz.
Evet. Hı hı.
E, öncelikli olaraktan bir aşk hikayesi. Bu bir aşk hikayesi. Üç dilde bir aşk hikayesi. Üç farklı e, kültüre sahip, üç farklı milletten insanın, hatta birbirlerine çakışan üç insanın bir kadın olan aşkını anlatıyor.
Hı hı.
Ve bu anlatma esnasında da işte kadının buradaki faaliyetleri, Kod Adı Venüs'ün, Venüs karakterinin buradaki faaliyetleri.
Hı. Zaten burada casus oluyor herhalde Kod Adı Venüs dediğine göre.
Evet. E, evet, üç farklı dilde bu insana karşı çok tutkulu bir aşk yaşanırken e, yine bu üç e, farklı dilin kendi arasındaki bu kadına ulaşmak için ya da bu kadının e, etrafında dönen e, olaylar zincirini izliyoruz biz.
Evet.
Ve olayın en sonunda da e, ortaya e, Yasmin Kıbrıs'tır.
Hı hı.
Yasmin karakterimiz e, aynı şekilde Venüs karakteri.
Evet. Hı hı.
Yasmin Kıbrıs'tır, Kıbrıs'ta Yasmin'dir e, olayı ortaya çıkıyor.
Ha, çok güzel.
E, bu yönüyle bakıldığı zaman da bin dokuz yüz elli beşten iki bin on bire kadar geniş bir e, yelpazeyi konu alan e, bir olay örgüsü var.
Çok güzel.
E, senaryonun ve üzerinde Çalışmalarımız, yani ince detay çalışmalarımız hala devam ediyor.
Hı hı.
E, tabii ki bu, bu kadar geniş bir e, yelpazeyi işleyince de
Peki senaryonun sahibi Tamer Bey mi?
Tamer Bey'tir, evet.
Bizzat kendisi.
Evet.
Peki oyuncu seçimi yapıldı, bitti mi? Hazır mı her şey? Veya eksikler var mı?
Şimdi oyuncu seçmelerimiz devam ediyor hala.
Nasıl olur yani bu? Ha?
Aslında şu şekilde e, Kuzey Kıbrıs'ta bir e, seçmeler yaptık e, ve çok da katılım oldu.
Hı hı.
Çok güzel bir ilgi var.
Çok da ses getirdi.
E, bizim için de evet, bizim için de zaten önemli olan nokta e, birazdan da bahsedeceğim gibi biz burada çok güzel bir amaç için yola çıktık.
Evet.
Yani sinema filminden çok çok daha büyük bir hedefimiz var bizim ve onu gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Ve bu adada bize bunun içinde çok çok değerli insanlar, e, çok değerli kişiler destek oldular.
Destek oluyor değil mi? Yardım.
Bir tanesi Tamer Bey de burada e, bir sinema okulu, yani dünyanın en sayılı sinema okullarından bir tanesini vücuda getirmek istiyor.
Çok güzel.
Ve zaten hani bu filmde onun biraz daha aslında e, temellerini oluşturduktan sonra böyle çok farklı bir e, yön kazandıracak, ivme kazandıracak ve amacımız zaten daha sonrasında Kuzey Kıbrıs'a bu şekilde bir e, sektörde büyük bir açılım sağlamak.
Hı hı.
Yani e, ve ve gerçekten de ben
İnşallah neden olmasın. Yani dünyanın her yerinde film çekiliyor. Belki burası da bir e, nokta olabilir.
evet, yani zaten e, ben şunu görüyorum, yani tıp fakültesinden yine süper kompüterine kadar, yani adada bu tür yönlerde çok e, ciddi atılımlar yapmış e, bir insanın, kurumun e, ana sponsorluğunda böyle bir e, şeye başlamak e, bizim ilerideki hedeflerimiz konusunda bizi çok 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 e, daha güçlü, daha emin hareket etmemizi sağlıyor.
Hı hı. Bir kurum bunu da yapar diyorsun rahatça. Umutlandırıyor, güçlendiriyor mutlaka. Peki bir şey daha sorabilir miyim sana? Ee, şimdi önünüzdeki hedeflerde böyle sinemayla ilgilenen çok hevesliler, ola ki bu seçmeleri filan izlememiş olabilir.
Evet.
Bizimle birlikte haberdar olmuş olabilir. Onlara nasıl önerilerde bulunabilirsin? Ne diyebilirsin onlara? Yani size başvursunlar mı?
Evet.
Ne bileyim ben sinemayla ilgili herhangi bir konuda.
Tabii ki yani şöyle söyleyeyim, e, biz toplantılarımız da var, devam ediyoruz.
Kurs mu yapıyorsunuz? Toplantılarınız mı var? Neye göre yapıyorsunuz bu seçmeyi? Yani size gelip de toplantılarınızı izlemek isteyenler olabilir mi? Bilemiyorum yani herkese de kapınızı açın demiyorum elbette.
Evet.
Bu çok zor bir olay olur.
Ee, aslında şöyle bir durum, e, Tamer Bey'in çalışma sistematiğinden, yani biz ekip olarak çalışma sistematiğimizden bahsedeyim size.
Hı hı.
Biz kesinlikle şöyle bir noktada değiliz. Yani biz üreten insan, üreten herkese kapımız açık aslında. Yani fikir olarak da aynı şekilde.
Tamam. Yani kafasında bir soru işareti olan size gelsin.
Ka- yani aklında soru işareti olan gelebilir.
Bu konuda sizinle görüşme yapsın.
Ee, kamera arkasında ben görev almak istiyorum ya da sette bulunmak istiyorum, e, bu ekibin içerisinde olmak istiyorum diyen herkes bize güç verecektir bu noktada.
Evet. Çok güzel.
Biz yani böyle e, kapalı bir kutu olan ekip değiliz kesinlikle.
Hı hı.
Biz e, bizimle beraber bu mücadeleyi vermek isteyen ve e, dünyaya çok farklı bir yönle Kuzey Kıbrıs'ı anlatmaya, anlatmak isteyen herkese kapımız açık.
Pencereden bakmak isteyen açız.
O mücadelenin içerisinde omuz omuza yürümeye hazırız yani.
Çok güzel. Çok güzel. Ben eminim bizi izleyen gençler var. Sinemaya gönül verenler var.
Evet.
Bu arada bir, bir sorum daha olsun istersen.
Tabii ki buyurun.
Şimdi sinema deyince bence hep e, işin geçmişini de bilmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu kültürü almış olman gerekiyor. Yani size gelen birinin biraz sinema tarihinden haberi olsun, değil mi?
Ee, tabii ki.
Yani çekim nedir, sinema tarihi nasıl, ne zaman başlamış, değil mi? Bunları bilmeyen, böyle havada gelen bir insanla herhalde başa çıkmak zor olur.
Aslında şöyle bir durum var. Yani bu bir aşktır.
Hı.
Yani e, ilk önce o aşka sahip olması lazım.
Evet.
Yani bizim aradığımız, yani ne kadar da bilgiye sahip olursa olsun öncelikli olan şey bu aslında sanatın her yönü için geçerlidir.
Çok güzel. Hı hı.
Kendisini o sanatın edep yönünde e, bir noktaya oturtmuş e, ve o aşkı içerisinde hissetmiş insanlar olduktan sonra o mücadelenin içerisinde, çünkü gerçekten gerçekten zor bir şey.
Evet, güzel. Sorun olmaz diyorsun.
Yani eğer bunu idealize etmemişseniz, gerçekten sinemanın bütün tarihini bilseniz de, bütün filmlerini izlemiş olsanız da, e, bütün birikimine sahip olsanız da o aşk içinizde yoksa önünüze çıkacak ilk engelde bırakırsınız.
Hı hı. Doğru. Bu aşk yoksa yürekte diyorsun, o ateş yanmalı. Engelde kaçar mısınız? <laughs> Güzel, güzel, güzel.
Bu büyük bir mücadeledir çünkü ve e, biz bunu bu projeye başladıktan sonra da yaşadık zaten.
Daha iyi fark ettiniz.
E, kesinlikle e, bu çok büyük bir aşk ve başınıza her şey gelebiliyor.
Evet.
Yani böyle bir proje çıktıktan sonra önünüze birçok engeller çıkabiliyor.
Hı hı.
Yapayalnız kalabiliyorsunuz ama e, sizi ayakta tutan şey hayalleriniz, idealleriniz ve yapmak istediğiniz şeyler ve sanat aşkı sizi sonuna kadar götürüyor.
Ve sanat aşkınız. Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Harun'cum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Sana bu yeni filmde ve sonrakilerde başarılar diliyorum. Güzel dostluklar edineceğine inanıyorum. Pek çok kişiye de ideal olacağına inanıyorum.
Umarım.
Başarıların devamını diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah film çekilip bittikten sonra veya çekilme aşamasında da tekrar seninle bu konuları konuşuruz diyorum.